Merhabalar, TAV Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Ben Türkiye Araştırmaları Vakfı'ndan Doktor Fatih Muslu. Konuğumuz Batı Trakya merkezli Dostluk, Eşitlik, Barış Partisi Genel Başkanı Çiğdem Asafoğlu. Malum olduğu üzere geçtiğimiz hafta Avrupa Parlamentosu seçimleri gerçekleşti. Seçimlerde Sayın Asafoğlu liderliğindeki Dostluk, Eşitlik, Barış Partisi oylarını artırarak önemli bir oy oranı elde etti ve Batı Trakya'daki 3 ilin ikisinden birinci parti olarak çıktı. Bu kapsamda Sayın Asafoğlu'na birkaç soru yöneltmek istiyorum. Sayın Asafoğlu, davetinizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Ben size teşekkür ederim. Batı Trakya'dan selamlar, saygılar sunuyoruz.
Tamam, çok fazla hız kaybetmeden ilk olarak şöyle bir soru yöneltmek istiyorum size. Avrupa Parlamentosu seçimlerini hem partiniz hem de Batı Trakya açısından nasıl değerlendiriyorsunuz?
2024 yılında 9 Haziran'da gerçekleştirilen Avrupa Parlamentosu seçimleri hem DEB Partisi adına hem de Batı Trakya Türk Azınlığı adına büyük bir zaferdi. Bizler yine 2014 ve 2019 yılında olduğu gibi bu yılda Batı Trakya'nın haritasını DEP'in renklerine, yani Batı Trakya Türklerinin renklerine boyamayı başardık. Güçlü bir mesaj gönderdik. Hem Atina'ya hem Avrupa'ya, hatta tüm dünya kamuoyuna. Batı Trakya Türk azınlığı biz buradayız dedi. Sorunlarımız ve problemlerimiz var. Bizi artık duymalısınız, dinlemelisiniz, bize çözümler üretmelisiniz dedi. Ayrıca tabii bir de DEB Partisi, Dostluk, Eşitlik ve Barış Partisi bizim ana siyasi organımızdır demiş oldu bu şekilde Batı Trakya Türk halkı.
Buradan hareketle ben internetten baktım, araştırdığım kadarıyla çok kadın yoğunluklu bir partiyle karşı karşıyayız. Bunu nasıl yorumlamak gerekir?
Evet, 42 tane milletvekili adayımız vardı listemizde. Bunların 25 tanesi bu yıl kadındı. Diğer Yunan siyasi partileri kadın kontenjanını tamamlamakta zorlanırken bizde çoğunluk kadınlardı. Bizler bu şekilde şunu göstermiş olduk. Batı Trakya Türk kadınının her platformda, ön planda, başrolde olabileceğini, her şeyi çok güzel becerebileceğini kanıtlamış olduk. Ama burada kısa bir şeye değinmek isterim. Aslında bu bir cevap niteliğindeydi. Kime ve neye cevap niteliğindeydi diye soracak olursanız 2019 yılında Başbakan Kyriakos Mitsotakis'e bir basın toplantısında bir soru yöneltildi. Kendisine şu söylendi. Dendi ki kabinenizde çok az kadın sayısı var, çok az hanımefendi var. Neden? Kendisi de şöyle cevap verdi. Dedi ki bizler Yunanistan'da aktif siyasetle uğraşan kadın bulmakta çok zorlanıyoruz. Ne yazık ki kadınlar aktif siyasetle uğraşmıyorlar dedi. Aslında DEB Partisi'nin 2024 Liste 2024 yılı Avrupa Parlamentosu listesi buna bir cevap niteliğindeydi. Batı Trakya Türk azınlığında birçok kadın aktif siyasetle uğraşabiliyor, mücadele edebiliyor ve bunu çok da güzel beceriyor. Bunu bir kere daha kanıtlamış olduk.
Şuraya getireceğim konuyu. Şimdi seçimlerde aldığınız oy oranı Batı Trakya ve Yunanistan siyaseti açısından çok önemli bir mesaj olduğunu söylediniz. Ama şunu da biliyoruz ki Yunanistan'da milletvekili seçilebilmek için belli bir oy oranını geçmek de gerekiyor.
Hı hı.
Bütün bu kurumsal sınırlamalara rağmen DEB sizin partinizin Batı Trakya'da bulunan 3 ilin ikisinde birinci parti olmasını, yani insanların bütün olumsuz şartlara rağmen size oy vermesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Batı Trakya Türk azınlığı dünyanın belki de en uysal azınlığıdır. Bunca baskıya, bunca haksızlığa rağmen bizler bugüne kadar hiçbir taşkınlık yapmadık. Bu yüzden de zaten bu ülkenin en suç oranı en düşük olan bölgesi Batı Trakya'dır. Çünkü burada Türkler yaşıyor. Batı Trakya Türk azınlığı yaşıyor. Bizler kültürümüz gereği hoşgörülü insanlarız. Aslında Batı Trakya Türk azınlığı 9 Haziran gecesi Yunanistan demokrasisine çok büyük bir katkı sağlamış oldu. Sandık ve seçim tepkinin en demokratik halidir. Bu şekilde Batı Trakya Türkleri uygulanan baskılara, yapılan haksızlıklara demokratik bir şekilde büyük bir çığlık atmış oldu.
Peki buradan şunu da söyleyebiliriz değil mi? Sizler sadece Batı Trakya'da değil aslında Yunanistan genelinde de oy aldınız bu seçimler sonucunda. Yani bu bir anlamda verdiğiniz mesajın Yunanistan içerisinde de bir karşılık bulduğunu da gösteriyor değil mi?
Aynen öyle. Bu yıl 2024 yılında DEB Partisi görüyoruz ki her seçim bölgesinden oylar almış. Bu da demek oluyor ki biz artık yavaş yavaş Batı Trakya'nın kabuğundan çıkıyoruz. Yavaş yavaş ülke genelinde siyaset yapmaya doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Çünkü evet şu anda Avrupa'da ve Yunanistan'da da özellikle aşırı sağ ne yazık ki yükselişte ve bu hakikaten kaygı ve endişe verici bir durum. Ancak Yunanistan'da da bizim gibi düşünen insanlar, bize saygı duyan insanlar ve bizim mücadelemize destek olmak isteyen insanlar var. Bir de bu yıl bizim listemizde geçtiğimiz yıllara kıyasla Makedon azınlık mensubu bir tane de arkadaşımız vardı. Aslında DEB Partisi Yunanistan'da baskı gören, hakarete uğrayan, haksızlığa uğrayan her toplumun sesi olmak için uğraşıyor. Bununla alakalı bir siyaset güdeceğimizin habercisi oldu bu oylar bize.
Şimdi biz Avrupa Parlamentosu seçimleri sonucunda ilk olarak Fransa'da büyük bir aslında sarsıntı gördük. Yani Macron parlamentoyu feshetti ve erken seçime gitme kararı aldı. Benzer şekilde Almanya'da Olaf Scholz'un partisinin yani Ampul İttifakı'nın düşük oy aldığını gördük. İşte Belçika'da bir istifayı gördük. Bu yükselen aşırı sağ meselesi Yunanistan siyasetinde nasıl yankılanıyor? Sizin gözlemleriniz nasıl?
Ne yazık ki Yunanistan'da da aşırı sağ ciddi bir yükselişte. Biz bu seçim zaferinden sonra, biz zaten Batı Trakya Türk azınlığı olarak ne çektiysek bu tür zihniyetlerden çektik, faşistlerden çektik. Daha önce bizler parti olarak yaptığımız bir konferansta, o zamanlar Genel Başkan Mustafa Ali Çavuş'tu. Atina'da yapılan bir konferansta, insan hakları konferansında Altın Şafak'ın, şu an suç örgütü olarak tanımlanan Altın Şafak Partisi'nin saldırısına uğramıştık. Bunu Batı Trakya Türk toplumu olarak ve DEB Partisi olarak çok kaygı verici karşılıyoruz ne yazık ki. Bu seçim zaferinden sonra da tehditler almaya başladık. İşte çok ciddi manada yankı uyandırdı bu tabii ülke genelinde. İşte Batı Trakya Türkleri yine DEB Partisi'ne oy verdiler diye. Ve şu anda oylarını yükseltmiş olan Yunan Çözüm Partisi Velopoulos o gece bir açıklama yaptı ve açıklamasında da Trakya'ya bakmanız gerekir. Orada çok ciddi bir sorun var. Bu sorunu çözmemiz gerekiyor diye bir açıklamada bulundu. Bunlar ne yazık ki 2024 yılının ve bir Avrupa ülkesinin normlarına çok aykırı şeyler, çok aykırı konular. Bunları üzgüntüyle karşılıyoruz ne yazık ki.
Anlıyorum. Son olarak hani sizi de çok fazla tutmadan şunu da söylemek isterim. Bu ileriye dönük Batı Trakya halkının demokratik haklarının korunması ve genişletilmesi noktasında hem partiniz olarak ne bekliyorsunuz? Kişisel olarak da hani neler yapılabilir?
Bizler Batı Trakya Türk azınlığı olarak da, DEB Partisi olarak da her zaman diyalog talep ettik. Bizimle alakalı kararların bizim fikrimiz alınmadan, Batı Trakya Türklerine sorulmadan alınmasını istemiyoruz. Her zaman diyalog çağrısında bulunduk. Bundan sonra da bu şekilde devam edeceğiz. Ama tabii ki de bizim mücadelemiz çok kutlu bir mücadele. Çünkü burada çok ciddi bir inkar politikası var, bir devlet politikası var, sabit bir devlet politikası var Batı Trakya Türk azınlığının üzerinde. Bizler bunu Kırabilmek adına elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Avrupa'da da yine aynı şekilde, evet belki biz %3'lük antidemokratik barajı aşıp bir milletvekili gönderemiyoruz belki de parlamentoya, en azından şimdilik. Ancak biz Avrupa Hür İttifakı'na üye bir partiyiz ve onların en aktif üyelerinden bir tanesiyiz EFA'ya. EFA'nın da geçtiğimiz dönem Yeşillerle birlikte Avrupa Parlamentosu'nda oluşturduğu 41 kişilik bir milletvekili grubu vardı. Onların sayesinde, onların bize desteğiyle, onların bize verdiği güçle Avrupa Parlamentosu'nda birçok kez Batı Trakya Türk azınlığının sorunlarını ve problemlerini tartışma fırsatı bulduk. Soru önergeleri yatırmayı başardık Avrupa Parlamentosu'na. Bu şekilde, aynı şekilde devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. TAV Hızlı Bakış'ta konuğumuz Dostluk Eşitlik Barış Partisi Genel Başkanı Çiğdem Asafoğlu'ydu. Kendisine değerlendirmelerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun.